O mu kızım?
Hı.
Şu kepenki tutmak için takıldı onlar, iki tane bak orada.
Ha, doğru.
Görüyorsun, onu oraya bağlıyoruz rüzgar atmıyor.
Evet. Evet, evet. Sen şimdi Cengiz abi bana soru soracak. Sonra bir de resimlerini çekeceğiz. Bak ben bunlardan inecek bak. Erimemiş değil mi? Bak o beni döver. Heh. Onları bu şekilde temizlemezsen
Şimdi
Sayın Kraliçe, ne yapıyorsun şimdi şu anda?
yarın bir gün gene atarsın. Şu anda kırımı yapıyorum hocam.
Hangi işi yapıyorsun?
Hangi iş yapıyorum? Cengiz Bey'in işini yapıyoruz şu anda bize. Şimdi adaşının işini yapıyoruz.
rutubeti geçirmek için duvarı kırıyorum.
Tabii. Sen söyle, sen şimdi anlat.
Duvarın senelerdir rutubeti geçmemiş fakat yeni çıkan
Heh. Tamam.
ilaçlarla bunu tuğlasına kadar kazıp yeni çıkan ilaçlarla sıvadığımız zaman gelecekte bunun rutubeti meydana vurmuyor.
Evet. Hı hı. Evet.
Onun için bu kazıları yapıyoruz.
Şöyle diyeyim, Nuran Hanım'ı nasıl görüyorsun? Nasıl beğeniyor musun işçiliğini?
Onu bana soracak olan Cengiz Bey.
Hocam siz sorun.
Beyefendi, Kraliçe Nuran Hanım'ı nasıl buluyorsunuz? Dekoratör kraliçesi.
Nuran Hanım bu işlerin en iyi ustası. Ne kadar da çenesi varsa sabır edeceksin çenesine.
<laughs> Hadi, Cengiz abi.
Sabır edeceksin. Fakat onun işi yapmasını temin edeceksin.
Hı.
O işi yaptı mı işin garanti.
Malzeme bakımda anlat yani. Malzemeler olsun, her şey bol olsun.
Hani herkes işini yaptıracak olan gerçek malzemeyi alacak. Rutubeti geçirmek için gerçek malzemeyi alacak.
Ha.
Yalnız Cengiz abi duyduğuma göre sayın eşi Mehmet Bey 5 çekermiş Nuran Hanım'a. Ne diyorsun?
Yazık vallahi yani.
Beş çekiyorsa beş çekiyor.
Emek veren kişi benim.
Bak gösteriyor Mehmet Bey.
Şimdi Mehmet de şu anda kalekimle.
Mehmet Bey yukarıda çalışıyor. Onu gösteriyor.
Evet, kalekim yapıyor.
Sen ondan sağlamsa kırma ya kızım ya.
Mehmet abi 5 mi çekiyorsun Nuran Hanım?
Beş çekiyorum hoca o.
Boşuna konuşuyor yani.
O benim çırak çırak.
Evet, çırak.
Çırak çırak hocam.
Ha. Şimdi, konuşmalarınızı güzel yapın. Cengiz abi bir de içerinin şeyini çekin. Bu bizim boyalarımız ama en iyi boyalar. Mesela bizim şu vernimiz suyun içine geçsin, suda bile bozulma yapmıyor.
Şimdi aldığımız boyalar yeni kaliteli.
Çok çirkin çıkacak. Hı.
Boyalarımız kaliteli. Bir tenekesi 179 lira.
Evet.
Fakat normal çok yakından çekiyorsun.
Cengiz abinin gözleri çekme. Biraz gözü yanlış bakıyor.
Normal boyalar 120 ile 130 lira arasında, fakat iyi boyalar 10 sene garantili.
He. Hocam lastikle bu bizim şeyimiz.
Aynen 10 sene garantili.
Bundan sonra... He.
Yağmurda kendisini yıkayan.
Evet. Kulağımı da çekiyor.
Öpüyor, öpüyor değil mi?
Ne yapayım, öyle yapıyor mu şey olsun. Daha hocam bir de içeri girelim. İçerideki şeyleri çekelim.
Tamam hocam.
Hocam bir de şuraya çek.
Tamam.
Mesela.